Başladık mı? Aydın Didim'den herkese sevgiler saygılar arkadaşlar. Bugün Altınkum Mahallesi'nde e, dört tane müstakil dört artı bir ayrı mutfak e, villalarımızın kısaca tanıtımını yapacağım sizlere. E, villamızın, villalarımız, bu iki villalarımız ön cephe arkadaşlar. Sahile yürüme mesafesinde, e, cadde üzerinde önü kapanmaz, e, havuzlu e, giriş. Bu villamızın e, otoparkı müstakil. Bütün villaların otoparkları müstakil ve e, otoparkın yanında havuzu. Burada ufak bir tadilatı var arkadaşlar. E, yapılacak. Kaplama yapıldıktan sonra e, tekrar teslim edilecek. Bunların zaten evrakları şu anda hazır. Teslim edilmiş durumda yani. Yani satışta bir problem yok arkadaşlar. E, yan taraftaki bu iki villa gördüğünüz gibi ikisi de e, müstakil ön cephe arkadaşlar. Villamızın girişi bu taraftan arkadaşlar. Bu soldaki villamızın. Girişte hemen e, sol tarafta ayrı mutfak. Mutfağımıza bakalım. E, burada işçilikte hiçbir şekilde kaçınılmamış arkadaşlar. Yani e, malzemeler hep birinci kalite seçilmiş. Keza yine aynı şekil ışıklandırma, ledleri, spotları da aynı şekil. Yani burada bulunmayan bu spotlar İzmir'den veya e, Bursa'dan özel olarak siparişle gelmiş yani. Yine girişin sağ tarafından çelik kapının salonumuz arkadaşlar. Havuz cepheli, ön cepheli, sabah akşam öğle güneşi görür. Ee, çok büyük bir salon arkadaşlar, kullanışlı. Müteahhitimiz burada ışıklandırmaya çok güzel bir önem vermiş. Yani şöyle avize bile taktırmış. Çok güzel bir avize yaptırmış buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, televizyon ünitemiz de çok iyi. Işıklandırmaları da aynı şekil. Gayet güzel, kullanışlı. Önce bodruma mı bakalım, aşağı tarafa mı, yukarıya mı bakalım? Heh. Yine kapının karşı tarafında, çelik kapının karşısında, koridorun başında bir lavabomuz var arkadaşlar. Lavabonun yanında vestiyerimiz de gördüğünüz gibi. Ee, üst kattan başlayalım. Ondan sonra bahçeye de bakacağız arkadaşlar. Merdiven ışıklandırması.
Arkadaşlar bazı villalarda e, sineklikleri müteahhitler yapmazlar. Burada sinekler de hazır bir şekilde yapılmış. Yazın takabilirsiniz. Yine ön cephe bir odamız, ebeveyn banyolu, e, balkonlu, balkonu da var. Denize mesafesi çok yakın arkadaşlar. Hemen bu gördüğümüz karşı tarafı yeşil alanın arka tarafı sahil. Kaç metre var abi burada? iki yüz, iki yüz metre var değil mi? iki yüz, iki yüz üç yüz metre yakınlıkta hemen hemen.
Evet.
Burada kısaca bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu sistemi akıllı sisteme çevirebilirsiniz. Bütün sistemi hazırlanmış. Siz bunu te- telefonunuza ek e, uygulama ekleyerek burayı uzak yerden otomatik panjurları kapatıp ışıkları da e, kendiniz yönetebilirsiniz telefonunuzdan. Banyoya baktık değil mi abi? Ebeveyn banyosu. Odanın karşısı da bu oda da ebeveyn banyolu arkadaşlar. Balkonu da var bu odanın. Aşağı yukarı on beş on altı metrekare var bu odalar. Diğer oda biraz daha büyük. Bu on beş on altı metrekare. Diğer oda da on sekiz metrekare büyüklüğünde. Ebeveyn banyolu dediğim gibi bu odada. Çok sade, çok güzel bir işçilik yapılmış burada. Gayet hoş. Şu ışığın güzelliğine baksana abi. Şimdi en alt kata iniyoruz arkadaşlar. Bu binamız komple ısı ses yalıtımlı olup deprem yönetmeliğine uygundur arkadaşlar. Kalorifer tesisat sistemi hazır. Sadece petek takılıp başka hiçbir işleme gerek duyulmuyor. Bu odamız da hemen hemen bir salon büyüklüğünde, çok büyük, geniş kullanışlı bir daire odası. Hep daire diyorum. Ebeveyn banyolu arkadaşlar bu odada. Bu binada, e, yani bu villamızda üç oda ebeveyn banyolu. Karşı tarafta da bir odamız. Bu e, merdiven altında çamaşır makinesi falan, e, istediğiniz ne bileyim ayakkabı dolabı falan koyabilirsiniz buraya. Yani bu oda hemen hemen, yani dediğim gibi diğer villalarla kıyasladığımız zaman bu odalar hemen hemen diğer villaların salonu kadar büyük yani. Buradan zemin kat bahçeye geçiyoruz arkadaşlar. Bahçeye de ufak bir göz atalım. Yeşillendirilmiş. Duvarları taş duvar.
Güvenlik kamera sistemi de var bu villada. Bütün villalarda aynı şekilde öyle. O sistemi dediğim gibi telefonunuza indirip e, güvenlikten de yani kameralardan izleyebilirsiniz telefonunuzdan. Az önce giriş kapının giriş kapıya girerken hani alt tarafında merdivenin alt tarafı e, depo olarak bir yer yapılmış. Orayı da o şekil kullanabilirsiniz. Bütün villalara özel bu şekilde yapılmıştır arkadaşlar. Buradan da bir merdiven direkt çelik kapı girişine çıkıyor. Havuz başına gidelim abi. Evet arkadaşlar, bu sahile yürüme mesafesindeki olan villalarımızın fiyatları. Ön cephelerimiz iki milyon altı yüz elli bin T L. Her birinin fiyatı. Arka cepheler şu tarafta abi, onları da gösterelim. Şöyle çevirelim. Bu gördüğümüz arka taraftaki villalar da iki milyon beş yüz bin T L. Tabi bunlarda pazarlık mevcut. Sahibiyle yapıyorsunuz e, pazarlığınızı. Alana şimdiden hayırlı olsun diyelim. İyi seyirler. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.